Merhaba dostlar. Merhaba dostlar. Videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra video yapmaya karar verdim. Yeni bilgisayar aldım. Yeni bilgisayar aldım. Şeyden aldım. Gaming Gen T R'den aldım. Yeni bilgisayar aldım. Intel Core i yedi işlemcisi var. on altı gigabayt RAM'i var. yedi yüz kırk Ti ekran kartı var. Nvidia yedi yüz kırk Ti ekran kartım var. Ekipmanlarım, her şeyim tamamdır. Her şeyimi aldım. Tamam. Bugünkü konumuz bugünkü konumuz Dead Cells. Biliyorsunuz ki Metruk damıtım evindeydim. Metruk damıtım evinde bonus kafayı gördüm. Bonus kafa pasajda gördüm. Metruk damıtım evinde bonus kafayı gördüm. Anahtarı bulamadım. Dead Cells. Konumuz Dead Cells. Hücre toplamaya gittim. Hücrelerimi harcadım, bitti. Hücreyi şeye harcadım. Kazan dairesinde kullandım. Lazaret gemimi çalıştırdım. Lazaret gemimle şeye gittim. Portofino'ya. Portofino'ya şey kabuk çatlatmaya gittim. Kabuk almaya gittim. Çekirdek kabuğu. Çekirdek kabuğunu çekirdek almaya gittim. Çekirdek işlemci, prosesör almaya gittim. Kitsu'ye. Ondan sonra Metruk damıtım evinden ölüm şey ölümsüz kıyılara geçtim. Ölümsüz kıyılarda şeker pancarı toplamaya gittik. Şeker pancarı. Ondan sonra ramuğa koydum. Arabamın, motorumun ramuğuna koydum. Ramukta şey Deadshot'ı gördüm. Ramuğa binmiş geziyor. Ramuğun içinde Deadshot'ı gördüm. Lan ne yapıyorsun lan dedim. Abi ben diyor şey diyor. Halı, halı, halı satarken gördüm. Deadshot'ı halı satarken gördüm. Ondan sonra Tekken'de cin kazama, kazama var. Cin kazama. Adamlarımı topladım. Brenyak, Brenyak, Kitsuyu, Mehveş. Mehveş diye bir kadın gördüm. Şeyde Dolmabahçe Sarayı'nın orada gördüm. Dolmabahçe'de gördüm. Toplantısını, toplantıdaydı. Toplantım vardı Mehveş. Rahatsız etme beni Mehveş. Toplantım var, sonra gel. Toplantıları falan iptal et Mehveş. Ben damıtım evine gidiyorum. Metruk damıtım evine gidiyorum ben. Toplantıları iptal et. İptal et, tamam mı? Mehveş. Ondan sonra Boomer, Boomer, Cemşit, Hakkı, Hakkı Cemşit.
Ondan sonra Mehveş Kitsuyi, Kitsuyi. Ondan sonra Lesketti, Lesketti Gerar here. Ondan sonra benim anthem marşım Let's get the get out of here. Let's get the get out of here. What do you want? What do you want? Transporter, Transporter gördüm. Dead Cells'te hücre toplarken Transporter gördüm. Transporter bozulmuş. Transporter'la teleport olacağım. Asmaköy, Asmaköy'deydim. Asmaköy. Bomba atan adamlar var, boomerlar var. Uçan kuşlar var böyle, kuryeler. Kuryeler var, neler var. Yıldız doğanlar var, neler var ondan sonra, tamam mı? Kolezyum'a gittim. Dead Cells'te Kolezyum'a gittim. Dead Cells'te Kolezyum'a gittim. Kolezyum'da Apache'leri gördüm. Apache'ler gördüm. Asmaköy'de Apache'ler gördüm. Apache'ler şey yanla, yanlayak ayakla böyle geziyorlar. Ayaklar ters. Bunların ters. Ondan sonra bombaya oturmuşlar. R P G'me oturturdum. Fünye patlattım. Asmaköy'de fünye patlattım. Fünye. Ondan sonra ocak başına girdim. Ocak başına girdim. Dead Cells'te. Ocak başına girdim. Asmaköy'de. Bir şey yaptım. Adana dürüm. Adana dürüm yaptım. Şeye sattım. Şeye sattım. Drakula. Drakula malez enfeksiyonlu bir mantar var. Malez enfeksiyonlu mantar var. Drakula'ya yedirdim. Drakula'nın oyununa gelmedim. Drakula'nın oyununa gelmedim. Efendinin kalesine git diyor. Efendinin kalesine gittim. Salzburg'dan, Salzburg'dan geçtim. Salzburg'dan gittim. Efendinin kalesine gittim. Ondan sonra ölüm meleğinin kıyafetini aldım. Giydim. Tartak, Tartapolis'e bile gittim. Tartapolis'te Numansiya, Numansiya Belediye Başkanı'yla görüştüm. Şeyde, Efendinin kalesinde Drakula, Drakula'yla e, görüştüm. Drakula, Drakula'yı tartakladım. Drakula'ya malez enfeksiyonunu zehir verdim. Yedirdim, bayıldı. Drakula bayıldı, bayıldı. Ondan sonra Drakula'yı gömmeye gittim. Sinking City. Bir diğer konumuz Sinking City. Batan şehir. Batan şehire gittim. Böyle altı kollu, altı kollu yaratıklar falan var. Villedor kasabasında, Villedor'da. Atameşe, Atameşe mahallesinde. Atameşe'ye gittim. Atameşe'de zikzak yaptım. Birine zikzak yaptım.
Mehveş Yuzu, Yuzu ve Cemo almaya gittim. Yuzu ve Cemo emülatörü almaya gittim. Atameşe'ye Yuzu ve Cemo emülatörü aldım. Japon pazarından, Japon pazarından. Ondan sonra şey, Brenya Floyd, Floyd gel buraya Floyd. Git E F T faturalarını topla. Milletin fatura borçlarını topla. Fatura borçlarını topla. Ödememişler lan kesin doğalgazlarını. Doğalgaz parasını ödememişler. Kesin onların doğalgaz faturalarını. Avustralyalı, Avustralyalı diye bir adam gördüm. Avustralyalı derler bana. Avustralyalı derler bana. Avustralyalı olarak şeye e, gittim. Ganyan, Ganyan bayisine gittim. Metruk damıtım evinde Ganyan bayisine bile gittim. Ondan sonra şeyle Sinking City'de, batan şehirde balık adam, balık adamı gördüm. Balık adamı yozlaşmış hapishaneye bile gittim. Yozlaşmış hapishaneye gittim. Balık adamı gördüm. Balık adamın operasyonuna gittim. Balık adamın operasyonuna gittim. W L F, W L F koyuyorum. Operasyonun adını W L F koyuyorum çocuklar. Ondan sonra Shelby. Shelby gel buraya. Shelby sen geliyorsun. Ondan sonra Cemşit sen gel. Dead Shark, Dead Shark sen gel. Ondan sonra Veakles. Ondan sonra John Birch, John Birch gel. Crackshot, Crackshot sen gel. Frenzy, Frenzy gel. Ondan sonra gümrükten geçirdim. Gümrükten şey geçirdim. Ee, güm, gümrükten ee, şey taşıyorduk gümrükte, şarap taşıdık. Gümrükten şarap geçirdim. Ondan sonra şeyde Suicide Squad. Suicide Squad'da Harley Quinn var yanımda. Harley Quinn bana diyor ki dondurma alır mısın diyor bana diyor. Dondurma aldım, Malez enfeksiyonlu çıktı dondurma. Yeme onu Harley Quinn, yeme. Ben sana başka dondurma alacağım. Harley Quinn ben sana başka dondurma alacağım. Ondan sonra süpürge. We Happy Few. Bir konumuzda We Happy Few. Süpürge ile savaştım. Süpürge robotla savaştım. Tartakladım süpürge robotu. Ondan sonra şey hmm, Efendinin kalesine Harley Quinn'le girdik. Suicide Squad'da efendinin efendi beni bekliyor. Drakula'yı tartakladım. Şeyle e, Harley Quinn'le, Harley Quinn bak yanında dur. Drakula yarasalar gönderiyor lan. Yarasa adam gönderiyor Drakula. Drakula'ya fünye patlattım. Drakula'nın yüzünde fünye patlattım. Ondan sonra organizatör.
Organizatörle görüştüm. Şeyde botanik bahçeye, botanik bahçeye girdim. Dead Cells'te hücre toplamaya gittim. Botanik bahçede şeyle görüştüm. Organizatörle görüştüm. Koltuk siparişi, evet. Koltuk siparişi, koltuk getirin buraya. kırk iki tane. kırk tane koltuk getirin buraya. Tamam, şeydeyiz. Botanik bahçesindeyiz. Botanik bahçeye kırk, kırk tane koltuk getirin, tamam. Tam döşemeciye gittim. Deadshot. Deadshot oldum. Deadshot'ı yakalamaya gittim. Botanik bahçeye Deadshot'ı yakalamaya gittim. Deadshot şeyin içine girmiş. E, sobanın, sobanın içine girmiş. Orada rehin kalmış. Sandığı açtım. Dead, Deadshot'ın yanında sandık vardı. Sandığı açtım. Sandığın içinden kiremit çıktı. Kiremiti okuttum. Şey toplama. Ondan sonra Code Vein. Bir diğer konumuz da Code Vein. Code Vein'de Queen Iron avına çıktım. Queen Steel. Queen Steel avına çıktım. Ondan sonra Code Vein'de Queen Steel avına çıktım. Yanımda duran adam ölüyor. Hemen ölüyor. Ölüyor. Bazuka girmiş bunun ağzına. Crackshot. Crackshot diye bir adam var yanımda. Bazuka girmiş ağzına. Ondan sonra bu bayıldı. Buna şey lazım. Şey, malez enfeksiyonlu mantar bulmam lazım. Onun malez enfeksiyonlu mantarı şeyin orada buldum. kırk haramilerin olduğu yerde buldum. Beyaz Saray'da buldum. Ondan sonra gümrükten geçirdim. Demirci Forge. Forge, Forge'a girdim, Forge'a. Forge'un içine girdim. Üç kız kardeşlerle savaştım. Üç sisters'larla savaştım. Üç kız kardeşlerle savaştım. Hakladım. Bunları hakladım. Önüne şey attım. Dolma kalem verdim. Geçtim. Adak verdim. Adak. A- adadım geçtim. Bunlara adak verdim. Geçtim, bitti. Evet, devam ediyoruz. Ondan sonra tamam mı? Code Vein'de unutulmuş türbeye gittim. Unutulmuş türbeye ışıklar var. Işıklar sönüyor. Hemen sönüyor. Işıklara şey soktum. Bazuka soktum. Işıklara bazuka soktum. Malez enfeksiyonu mantar pişirdim, yedim. Izgarayı açtım. Cızbız yaptım böyle. Zıbışları gördüm böyle. Zıbış gördüm. Birkaç tane şeyde Asmaköy'de zıbış gördüm.
Dıngıl, dıngılları gördüm, zıbışları gördüm. Lan ne yapıyorsunuz lan dedim. Böyle oturmuşlar yatıyorlar böyle. Parkın orada yatıyorlar. Ü- üzerlerine kiremit düşmüş bunların. Geldiler yanıma, gelin lan buraya. Şunlara bir çorba ver. Harley Quinn. Kelle paça dükkanıma geldiler. Çorba verdim. Gelin lan bir çorba vereyim lan size. Çorba verin lan şunlara. Katerina. Ondan sonra Katerina Klasik. Ondan sonra şey Mariona. Mariona çukuruna gittim. Mariona, Mariana çukuruna gittik. Ekibimi topladım. Herkes toparlan. Poseidon, Sargon. Sargon'u aldım. Sargon, Japon pazarımda çalışıyor. Sargon, Sargon, Poseidon, Raşbahar, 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 Vartaban, Vartaban sen de gel. Anita, Anita, Anita en iyi benim meleğim yani. Anita, Anita benim dükkanımda çalışıyor. Döşemeci dükkanımda çalışıyor. Anita koltuk yaptırıyorum buna. Koltuk dükkanında çalışıyor. Anita, Joynegas, Joynegas, Joynegas benim türkü evimde çalışıyor. Türkü barımda çalışıyor Joynegas. Ondan sonra Possibilities, Possibilities mahallesine gittim. Birkaç şey Kuen stil almaya gittim. Kuen stil almaya gittim. Possibilities mahallesine girdim. Ondan sonra Void, ondan sonra şey Muhittin, Timusçuk, Timusçuk sen de gel. Muhittin, Muhittin sen gel. Ondan sonra şey Deadshot, Dead Strong, hepiniz gelin lan buraya. Gümrükten şey gelmiş. Mariona gelmiş. Gümrükten Mariona yaparken yakalandım. Medusa, Medusa'yı, Medusa'nın kellesini aldım. Medusa'yı aldım. Hermes'in kellesini de aldım. Güneş tanrısıyla karşılaştım. Güneş tanrısını şeyde gördüm. Metruk damıtım evinde gördüm. Ne yapıyorsun dedim. Abi diyor ben burada anahtar arıyorum diyor. İskelet anahtar varmış böyle. Ponçik, Ponçik diyorum buna. Hemen geliyor. Ponçik gel buraya. Medusa, ondan sonra Hermes, güneş tanrısıyla karşılaştım. Bir, bir iki gin tonik içtik. Gin tonik attık. Barzo'yu gördüm. Barzo, Barzo gel buraya. Ondan sonra mutluluk hapı. We Happy Few. We Happy Few'da mutluluk hapı varmış. Buna operasyona gittim. Mutluluk hapı operasyonuna gittim. We Happy Few'da mutluluk hapı operasyonuna gittim. Mutluluk hapı satmaya gittim. Atameşe, Atameşe mahallesine mutluluk hapı satmaya gittim.
Anne kene varmış. Sürgünün bataklığında, sürgünün bataklığı var. Burada anne kene var. Anne keneye adak verdim. Kesmeden geçtim bunu. Anne keneyi görmeden geçtim. Korkuluk, korkuluğu gördüm. Korkuluğu gardırop satarken gördüm. Korkuluktan gardırop aldım. Gardırop getir lan buraya. Harley, Har, Harley Quinn hala benden dondurma istiyor. Harley Quinn sana şey alacağım ben. Sana şey alacağım. Fişinen cips alacağım. Sana şey a, alacağım. Harley Quinn. Şeker kamışı alacağım sana. Şeker kamışı vereceğim sana. Sarı kamış. Sarı kamışa götürdüm. Harley Quinn'i sarı kamışa götürdüm. Anita'yla Harley Quinn'i sarı kamışa götürdüm. Balonun içine bindirdim. Balona bindik. Balondan uçuyoruz. Harley Quinn aşağıya düşecekti. Harley Quinn'in telefonu düşmüş. Aşağıya düşmüş. Bana diyor ki telefonumu alır mısın diyor. Ben nasıl alayım lan telefonumu? Balonun içindeyiz. Balonun içindeyiz. Şeyde peri bacalarında, peri bacalarında Harley Quinn'in telefonunu aramaya çıktı. Metruk damıtım evine götürmüşler. Telefonu Deadshot. Deadshot almış götürmüş. Metruk damıtım evine götürmüş. Viledor'dan geçtim. Pösürük. Pösürük Hakkı'yı gördüm. Pösürük Hakkı benim şeye oturmuş. Dildoya oturmuş. Pösürük Hakkı'yı dildoya otururken gördüm. Pösürük Hakkı'yı dildoya otururken gördüm. Ondan sonra Efendim kalesine Anita'yla Anita Harley Quinn'le girdim. Deadshot'tan Crack Shot'la girdim. Crack Shot'ı da aldım. Ondan sonra çocuklar mutluluk hapı, mutluluk gümrükten mutluluk hapı sevkiyatına girdim. Müt, gümrüğe gittim. Mutluluk hapı sevkiyatına girdim. Bu nasıl çalışır diyor. Nasıl çalışır diyor. Süpürgeyi to, e, tokatladım. Onun öncesinde şeyde Viledor'da, Vinedo Yates, Vinedo Yates'te süpürge robot vardır. Süpürge robotu tokatladım. Malez enfeksiyonlu mantar verdim. Süpürge robot bayıldı. Bunun parçalarını söktüm. C N C kalıbı çıktı bundan. C N C kalıbı. Kasnak çıktı. Lazanya kasnağı çıktı. Ondan sonra şey çıktı. Deri piercing claw çıktı. Piercing claw çıktı.
Forç'a girdim, Forç'a. Demirciyim, demirci. Demirci Brock'un cenazesi var. Demirci Brock'un cenazesini gömmeye gittim. Forç, Forç'un içine gömdüm. Forç'a gömdüm. Dolmabahçe'de gördüm. Brock'u Dolmabahçe'de gördüm. Stil satarken gördüm. Kuen stil, Kuen stil satarken gördüm. Brock'u Kuen stil satarken gördüm. Merchant. Merchant'ı Merchant'ın yanına girdim. Elektrikli battaniye sevkiyatına girdim. Merchant, Merchant'a şey okuttum. Lazanya kasnağı buldum. Mimik var. Mimik'in orada, Mimik'in evinde Mimik diye bir adam var. Onun evinde lazanya kasnağı buldum. Merchant'a okuttum. Merchant'ı Tahtakale'de gördüm. Tahtakale'de. Şeyde gördüm. Abant'ta. Abant Tahtakale'de gördüm. Ondan sonra şeyde Foça. Foça'da Foça'ya gittim. Foça'da keskin şey almaya gittim. Dinozor dişi, dinozor fosili gömdüm. Dinozor fosili avına çıktım. Ondan sonra maymun adam, maymun adama sordum. Bu cinayet nerede oldu lan? Shelby yapmış bunlar. Shelby, ben biliyorum be, Shelby yapmış bu cinayeti, Shelby işlemiş. Ondan sonra şey, ee, Shelby işlemiş lan bu cinayeti. Short message. Short message diye bir yere girdim. Short message aldım. Gündüz vaktinde short message mesaj aldım. Short mesaj aldım. Short, short mesajında Harley Quinn bana diyor ki bana dondurma almadın. Alacağın olsun senin diyor. Dondurma almadım diyor bana. Alırım Harley Quinn sana. Al itti, İttihat. Al İttihat'a götürdüm. Dragunov. Dragunov, Reyna. Ondan sonra tamam mı? Tekken'de savaşçılarımı to toparladım. Tekken'de Reyna, Reyna, Mishima, Mishima, o e, Mishima'ya girdim. Reyna, Kuma, Kuma diye bir adam var. Ayının teki, ayı, ayı savaşçı yaptım. Ayıyı eğittim, savaşçı yaptım. Gerilla eğitimi verdim ayıya. Ondan sonra şey, Troy, Riyad, Riyad kupasını, Riyad kupasını Metruk Damıtım evine götürdüm. Orada müzenin içine koydum. Riyad kupasını koydum. Al İttihat, Al İttihat ha kiraladım Anita'yı. Anita'yı Al İttihat Kadınlar Futbol Kulübü'ne kiraladım, kiraladım.
Mudurnu, Mudurnu'ya gittim. Rodeo yapmaya gittim. Ondan sonra şey balık adamla, balık adam aldım. Sinking City, batan şehir varmış. Teknemi çalmışlar benim. Okyanusa daldım, okyanusa. Cinayet vakasını araştırmak için okyanusa daldım. Ondan sonra okyanusta diyor ki adamları kurtaracağım mı? Beş tane adam var. Bu adamları kurtaracağım mı? Ölüme mi terk edeceğim diyor. Ölüme mi terk edeceğim diyor, kurtaracağım mı? Lan bunları ben ne yapayım lan, bu kokmuş adamları. Zıbışlar gelin lan buraya, kurtarırım lan sizi. Gelin buraya zıbışlar. Fuşima, Fuşima Tabo, Fuşima Tabako dükkanı açtım. Fuşima Tabako dükkanı açtım. Oraya şeyi görevlendirdim. Deadshot git çalış lan orada. Fuşima Tabako dükkanda çalış işte lan. Dur Hasan, Dur Hasan. Ahlat'ı gördüm. Ahlat, Dur Hasan, Nina, C K D, Lars, Kazuya, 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 Lars, Dur Hasan. Dur Hasan bir kadını sevmiş. Dur Hasan. İntihar etmiş. Bir kadının yüzünden intihar etmiş. Dur Hasan'ın cenazesine gittim. Dur Hasan'ı gömdüm. Mezarcıyım ben, mezarcı. Undertaker gibi adamım ben. Ondan sonra Dur Hasan'ın cenazesini gömdüm. Ağlıyor. Anası ağlıyor. Geliyor yanıma diyor ki Dur Hasan'a dur e, anasını gördüm. Dur Hasan'ın anasını gördüm. Dur Hasan'ın anasını gördüm. Şikayetçi. Anası şikayetçi. Ben benim çocuğum diyor mazlumun tekiydi diyor. Deadshot gebertmiş diyor. Benim çocuğumu Deadshot öldürmüş diyor. Dur Hasan'ın anası benim çocuğumu Deadshot öldürmüş diyor. Bulur musun diyor onu diyor. Bulurum tamam. Sana beş yüz G O'ya patlar. beş yüz bin G O hazırla getir bana. Ondan sonra Hanyo, Terminator, Terminator diye bir gemiye bir bindim. Terminator şeyi gördüm, gemisi gördüm. Metruk damıtım evinde Terminator gemisi gördüm. Gemiye bindim. Geminin içinde salyangoz toplanıyor. Salyangozları topladım. Merchant'a okuttum. Ne yapacağım lan bu sal salyangozları ben diyor şey yapacağım. Kolye, amulet, amulet yapacağım diyor. Sargon. Suicide Squad'da Suicide Squad'da şey var. Harley Quinn, Dead, Deadshot var. Ondan sonra şey var. E, Deadshot var. Harley Quinn var. King Shark. King Shark var. Bir de Kaptan Boomerang. Kaptan Boomerang'ım. Kaptan Boomerang'ım. Kaptan Boomerang'ım ben. Boomerang. Çocuklar toparlanın. Biz kötü değil miyiz lan? <laughs> Yaşasın kötülük. Biz kötü değil miyiz çocuklar?
Gidip Batman'i avlayacağız çocuklar. Poison Ivy'nin mekanında gördüm Batman'i. Toplanın lan, gidiyoruz lan. Ramu'a bindirdim. Bunlar Ramu'a bindirdim. Ramuk'ta samanın içine soktum bunlar. Saman balyasını yemiş bunlar. Harley Quinn. Harley Quinn'i yanıma oturturdum. Burası kokuyor diyor. İnek, inek boku, tezek kokuyor diyor. Tezek kokuyor diyor. Harley Quinn diyor ki Ramuk'un içinden tezek kokusu geliyor diyor. Tamam Harley. Gel buraya Harley. Dondurma aldım sana. Dondurma. Gel Harley. Sana şey aldım. Harley sana ee, şey aldım sana Harley. Noodle. Noodle aldım sana. Noodle. Noodle vereceğim sana. Harley Quinn gel. Ondan sonra köpek maması gördüm. Köpek maması yerken gördüm. Şeyi King Shark'ı King Shark benden köpek maması istiyor. Nerede bulayım lan sana? Köpek maması. Nerede bulayım lan sana ben? Ondan sonra e, levyemi aldım. Levyeyi aldım. Önümüze şey çıktı. Jeepers Creepers'tan balık adam, Jeepers Creepers, balık adam, maymun adam çıktı. Levyemi verin lan bana. Tokatladım, bitti.